Arkadaşlar merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle gümüş üzerine konuşacağız. Ben gümüş fiyatlarında bir patlama bekliyorum. Önümüzdeki Haziran ayında gümüşün gramının 21 lira olacağını düşünüyorum. Benim hedef fiyatım 21 lira. Peki ama neden böyle düşünüyorum? Eğer gümüşü takip ediyorsanız ilk bakacağınız yer ve en önemli yer JP Morgan. JP Morgan şu anda dünyanın en büyük altın ve gümüş stoğuna sahip, hem dijital hem de fiziksel olarak. JP Morgan 2008 krizinden faydalanarak, yani krizi fırsata çevirerek Bear Stearns'ü satın aldı. Bear Stearns uluslararası bir finans şirketiydi ve genel olarak emtia piyasalarında işlem yapıyordu. Altın ve gümüşün de dahil olduğu piyasalarda işlem yapıyordu. JP Morgan 2008'de Bear Stearns'ü de satın almasıyla birlikte altın ve gümüş biriktirmeye başladı. 2010 yılında da Bear Stearns'ü kapatarak kendi iç bünyesine dahil etti. JP Morgan 2008 yılından beri sürekli olarak altın ve gümüş biriktiriyor. Şu anda da dünyanın en büyük altın ve özellikle de gümüş rezervine sahip. Şöyle ki 25 milyon ons altın ve 1 milyar ons gümüşe sahipler. Burada özellikle dikkat etmeniz gereken nokta 1 milyar onsluk gümüş stoğu. Şu anda dünyadaki en büyük gümüş stoğuna sahip kurum JP Morgan. Büyük ihtimalle en büyük rakibinden, yani ikinci sıradaki en büyük gümüş stoğuna sahip olan kurumdan 5-6 kat daha fazla gümüş stoğuna sahip. JP Morgan o 2008'deki satın alımdan beri sürekli olarak hem altın hem de gümüş stoğunu arttırıyor. Ama burada asıl önemli olan şey, gümüş ve altın stoğunu arttırırken sürekli bir şekilde COMEX piyasasında, yani vadeli işlemler piyasasında sürekli olarak altın ve gümüşe short oldular. Bu arada short olmanın ne demek olduğunu da söyleyeyim. Short yani satıcı kısa pozisyon, satıcı tarafta olmak, long yani uzun pozisyonda alıcı tarafta olmak demek. 12 yıldır stoğunu arttırırken vadeli işlemler piyasasında sürekli olarak short yani kısa pozisyondaydılar. Yani satıcı pozisyondaydılar. Hatta bununla ilgili uzmanların şöyle bir görüşü var. 10 yıldan beridir yaptığı tek bir işlemde dahi zarar etmediler. Bu uzman görüşü tabii ki de ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Ancak JP Morgan vadeli işlemler piyasasında short olurken bir yandan da altın stoğunu sürekli olarak yükseltti ve aslında açıkçası altın ve gümüş fiyatlarını göz göre göre manipüle ettiler. Ve bu uzun süreli bir plan ve uzun süreli bir manipülasyondu. Burada işin ilginci, bu olayı CFTC yani Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın soruşturması altında yaptılar. Bu iki kurum da hem çok yetkili hem de ciddi manada iyi çalışan kurumlar. Aslında benim de şaşırdığım ve birçok uzmanın, birçok yatırımcının, analistin şaşırdığı durumda bu iki kurumun soruşturması altındayken alenen ve açıkça böyle bir manipülasyon yapabilmesiydi JP Morgan'ın. Peki bu uzun manipülasyon burada gümüş fiyatlarının patlamasına sebep olacak olay uzun süreli manipülasyonun Nisan ayında en azından vadeli işlemler tarafının son bulmuş olması. Bu yılın Nisan ayında JP Morgan vadeli işlemler piyasasında COMEX'te bütün short pozisyonlarını kapattı. Yani şu anda hiçbir short pozisyonu yok. Yani satıcı tarafta değil, tamamıyla long, yani alıcı tarafına geçti. Bununla birlikte zaten gümüşteki short pozisyonlara olan ilgi çok ciddi manada azaldı ve birçok kişi aslında alıcı tarafa geçti. JP Morgan'ın bu hamlesi gümüş fiyatlarının yukarı gideceğinin ayak sesleri gibi algılanabilir aslında. Ve konjektürel olarak içinde bulunduğumuz duruma baktığımızda satıcı taraftan alıcı tarafa geçmesi aslında en mükemmel anda oldu. Şu anda altın ve gümüşe çok ciddi manada bir talep var ve fiziksel olarak şu anda altın ve gümüş kıtlığı var. Özellikle gümüş kıtlığının en önemli sebebi JP Morgan'ın 1 milyar onsluk gümüş stoğu. Şu anda JP Morgan'ın yaptığı işlemlere bakarsanız müşterileriyle olan vadeli işlemleri de kapattı. Sonra fiziksel ödemelerini de yaptı, alacaklarını da aldı ve elinde çok büyük bir gümüş stoğu ile birlikte resmen bir büyük köpek balığı gibi bekliyor. Bundan sonra 12 yıldır fiyatları tutmaya ve aşağıya düşürmeye çalışırken bundan sonra fiyatları yükseltmeye, hatta olabildiğince yükseltmeye, fiyat patlamalarına sebep olmaya çalışacaktır. Çünkü daha fazla kar etmek isteyecektir sahip olduğu gümüş stoğundan. Bir süredir gümüş fiyatlarının da özellikle son birkaç yıldır sıkıştığını göz önüne alırsak emtia fiyatlarında yaşanacak fiyat patlamasının bizim de ülkemize yansıyacağını, bunu da gümüşün gramını 6 küsürlerden 21 liralara götüreceğini düşünüyorum. Yaklaşık 3,5 katlık bir getiriden, potansiyel getiriden söz ediyorum. Önümüzdeki günler bu durumun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini gösterecek. Ancak ben Haziran ayına geldiğimizde gümüşün gramının 21 lirayı göreceğini düşünüyorum. Altın fiyatlarında da bir miktar yükseliş olacaktır. Ancak ne olursa olsun altın şu anda belli bir prim yaptı. Hem dünyada hem de Türkiye'de belli bir prim yaptı. O yüzden yatırımcılar biraz daha temkinli kalacak. Zaten JP Morgan'ın elinde 25 milyon ons altın, 1 milyar ons gümüş var. Yani gümüş piyasasını manipüle etmesi şu anda çok daha kolay. Ve gümüş altına göre daha az prim yaptı ve şu anda daha ucuz. Bu JP Morgan'ın manipülasyonu ile birlikte küçük yatırımcılar da buraya doğru kayacaktır. O yüzden gümüş fiyatlarında çok ciddi bir patlama olacak ve Türkiye olarak biz de bundan tabii ki nasibimizi alacağız. Dediğim gibi hedef fiyatımı da söyledim. Haziran ayında 21 liralık bir hedef fiyatım var. Önümüzdeki günlerde ekstra gelişmeler olursa yine gümüşle ilgili videolar çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.